Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikinin Türkiye haritasını inceliyoruz. Ee, S C Skinner yapmış, Simülasyon Türk'ten indirdim. E, nokta com. Buradan e, o sayfayı size videonun altında açıklamalarda görebilirsiniz. E, bu harita modu süper bir harita. Türkiye'deki yani şu an beta durumu ama ileride işte fullünü yayınlayabilirler. Ee, bir dakika göstereyim şu an. Dünya haritasına girdik mi? İşte görüyorsunuz Edirne, İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli falan böyle iller bulunuyor. Biz şu an Düzce'den aldık. E, video uzun sürmesin diye ben biraz gittim. Sinop'a götüreceğiz. Yani Türkiye'nin en ucu diye oyunda gözüküyor. Oraya gideceğiz. E, bu Türkiye haritasını daha önce bir kanal daha inceledi. E, oyun portaldan Selim abi. E, ona da buradan selamlar. O çok beğendiğim bir kanal. Simülasyon oyunlarında hani birçok oyun kanallarını üst sıralarda tutabilirim onu. İşinin hakkını veriyor yani. O incelemişti. Şimdi biz böyle bir inceleme yaptık. E, ben daha önce oynadım biliyorsunuz. E, normali e, geçen gün indirdim Türkiye haritasını. Gelmek baya bir zor. E, rampalar falan, yükle gelmeyin çünkü çıkışlar baya dik. Yani ben yükle gittim, sekizle çıkabildim rampaya, yani o kadar düşünün. Ama inişlerde de dikkat edin. yüz yetmiş beşe kadar çıktı, görmüşsünüzdür. Steam Cloud'da vardı fotoğraflarım. Yani oradan bakabilirsiniz, gö- görebilirsiniz. Ee, bir de geçen videoda dediğim gibi beraber sizle Euro Truck oynayabiliriz. Yani beni Steam'den eklersiniz, bir gün belirleriz, bir etkinlik yapabiliriz öyle. Bu arada YouTube'da e, izlenme şeyimiz, sayımız artmış. Facebook'ta zaten beğenme sayımız da arttı. Ama bir Facebook, e, YouTube'da abone sayımız birazcık düşük. Yani bunu da size bırakıyorum artık. Beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayın. E, şu an iyi gidiyoruz. Kaç kilometremiz var? üç yüz üç kilometre. Benzinimiz az kalmış. Bir benzinci bulmamız gerekiyor. Dışarıdan sürelim. Görüyorsunuz işte arkada iş makineleri var. Şöyle bir önden bakalım. Mercedes'i çektik, altımıza gidiyoruz. Şöyle iç kameraya geçelim. Ben de iç kamerayı daha çok seviyorum. First person'ı. Ee, geçen videoda dediğim gibi bazıları doksan kilometreye geçemiyor arkadaşlar. Bunu da ayarlardan oynanışa girdiğimizde orada hız sınırlayıcıyı kapatın. O tiki kapatın. Yani o doksanda bırakın. Şu an görüyorsunuz yüz, yüze çıktım. O da artacak. Yani yüz yirmi beş yüz otuzu görüyor şu an arabam.
Hem daha iyi hem daha kolay. Radarlara bu arada dikkat edin. Yani harbiden radarlar etkili bu oyunda. Daha çok köprülerin altında böyle kamera tarzında dikkat ederseniz görürsünüz. Öyle yerlerde. Ha işte şimdi e, bakın tabelalarda yazar. Ne yazıyormuş? Bartın, Sinop, düz. Karabük, şehir merkezi sağdan. E, beta olmasına rağmen süper bir harita. Yani çok beğendim. E, istediğiniz harita varsa, oynamamı istediğiniz, bunu yo-, e, yorum olarak yazabilirsiniz. YouTube sayfamızı da, e, güzelce düzenledik. Yani bu arada bir haber daha vereyim. Papers, Please'in ikinci videosu geliyor. E, şimdi Euro Truck çekiyorum. Bugün günlerden de bilmiyorum. Ama bugün yarın atmaya çalışacağım bu videoyu da. İlk önce büyük bir ihtimal bu gelir. Sonra Papers, Please gelir. Sonra bir Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Bakın işte böyle olaya girdik. Ee, benzinci var mı hiç buralarda ya? Şu farlarımızı yakalım. Bartın. Bartın'da vardır belki. Çünkü çok acil girmem lazım. Her an bitebilir. Aslında tam oraya gitmelik yani. Oraya yeter gibi. Yağmur çok hızlı. Biraz daha biraz hızlı gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Bartın keşfedildi, görüyorsunuz. Daha önümü kapatıyor bu. Çekil artık. Neymiş? Sinop, Samsun düz. Kocaeli, Bilecik sağdan. Sağ olun. Ben düz gidiyorum Sinop'a. Ee, Türkiye haritasının şeyini vereceğim. İndirme linkini altta. Videonun altında. Dediğim gibi betası ama çok beğendiğim bir harita. Yağmur yağıyor galiba dışarıda da şu an. Çok güzel koktu. Yağmur toprak koktu, süper. Görüyorsunuz yüz yirmi kilometre hıza kadar çıktık yani. iki yüz kilometremiz kalmış. Bu benzin götürür mü? Bakalım. Götürür ya bu benzin. Ama yine almamız lazım. Ee, ben bu oyunu Xbox üç yüz altmış joystick ile oynuyorum. Yani görüyorsunuz bak şey dönüşü var. Hani klavyelik tık tık dönmüyor. İstediğiniz gibi bak ağır dönüş. Yani gerçek hissiyatı veriyor. Tabii bir Logitech değil ama bu da iyidir yani.
Ee, bu arada dışarıda inşaat var yan tarafta. Bayağı bir ses geliyor. Bu yüzden özür dilerim. İnşallah size gelmiyordur. Şu sağdan bir gireyim ben. Şunu geçeyim. Bir benzin alalım diyorum. Güzel. Bir benzini alalım birazcık. Benzin sol. Buradan tamam. Duralım. E'ye bas. bin euroluk alalım. Şirket karşılıyor zaten. Sıkıntı yok. bin euro yaptı. Tamam. Şimdi daha rahat gidebiliriz. Ve bu arada yorgunluk, uyku artışı var. Yandık. İnşallah kazasız belasız götürebiliriz. Şimdi aynamıza bakalım. Aynam baktım. Tamam, serbest. Euro Truck çok beğendiğim bir oyundu. Ee, önceden cracklisini oynuyordum. Ee, ama sonradan yaz indirimleriyle birlikte ee, e, orijinalini aldım Counter'la birlikte. Yani ikisi de favori oyunlarından hani birileri diyebilirim size. E, istediğiniz bir seri varsa e, bunu bana bildirebilirsiniz. Yani çoğunluğa göre bakabiliriz. E, challenge challenge olabilir. Yani Minecraft'ta survival e, isteğiniz ya da creative'de bir şeyler yapmak. Öğretici video olabilir mesela. Öğretici videolar biliyorsunuz ben bakıyorum. Farları kapatalım. Saat öğlen iki. Biraz daha hızı arttıralım bakalım. yüz kilometre hızla gidiyoruz. E, geçen video dediğim gibi e, ben for-, bilgisayarıma format attım. E, bayağı oldu ama bir iki ay oldu. İşte ilk videoda demişim onu. Save, e, oyundan önceki Euro Truck Simulator save'imi kaydetmeyi unutmuşum.
Yani sekiz on levellik bir save'im vardı. Bayağı iyiydim. İlerlemiştim de. O save'im silinince baştan başlamak zorunda kaldım. Baştan başladım ve, e, altı bin üç yüz kilometre gitmişim ve altı seviyeyim. Yani belki bu işten sonra atlayabilirim bile level. yedi olabilir. Sinop, Samsun düz, tamam. F P S düştü biraz. Tamam. Farları da kapattık. Yolumuza devam edebiliyoruz. Kapansın farlar. Tamam. Şöyle bir dönüş var. Alalım onu da. Az önce dediğim gibi oyun portaldan Selim abi, yani favorim. Hele Spa, e, neydi? Mete abi olsun, Sarp abi olsun, Cem abi. E, aralarında Tunç abi de geldi. Rodinya'dan Tunç abi. Bunlar süper. Yani tebrik ediyorum hepsini. Özellikle Minecraft videoları on numara oluyor. Ben de izliyorum yani. Zevkle izliyorum, beğeniyorum. İnşallah ben de Selim abi gibi o kadar iyi yerlere gelebilirim. Yani gelebiliriz Alperen'le birlikte diye düşünüyorum. E, Alperen yarın tatile gidiyor işte. Videolara ben devam edeceğim. O biliyorsunuz G T A beş serisi Infamous var. E, Metal Gear Solid var. O serilere o bakıyor. Geri kalan öğretici işte videolar olsun. Euro Truck olsun. Counter işte bir bölüm attım şu ana kadar. Peppers var. Sonra başka Minecraft Hunger beraber bakıyoruz. Yani biz ortaklaşa kuzenim zaten bayağı sağlam çalışıyoruz yani. Bu arada gelmiş elli kilometre kalmış. Adamın da uykusu geldi. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. İnşallah gözleri kapanmaz. Bu videoda da biraz fazla konuştum sanki. Dırdır yaptım. Yani özür diliyorum hepinizden. Şu an videoya başladım kaç dakika oldu gerçekten bilmiyorum yani. Bir on beş yirmi dakika olmuştur diye düşünüyorum. Biraz uzun bir video oldu. Güzel oldu ama ben eğlendim. otuz kilometreden az kalmış. Tamam. Bayağı hızlı gittiğimiz için. Yani bak az önce dört saat gösteriyordu. E, cumartesi dörtte varsın gösteriyordu. Şimdi bak üçe düştü yani. Hızlı gittiğim için o doksana göre, doksanla gideceğime göre hesaplıyor. Ama ben görüyorsunuz yüz yirmi altıda gidiyorum şu an.
Sinop göründü. Tamam. Sağa yaklaşalım. İl sınırına geçeceğiz şimdi. Şehir merkezine geçeceğiz. Şimdi direkt ekranda yazar Sinop keşfedildi diye. Şöyle biraz hızımızı düşürelim. Sinop şehir merkezi. Evet, Sinop keşfedildi. Biraz hız düştük. Tamam. Şöyle biraz yavaşlayalım. Virajı alalım. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Heh, böyle daha iyi. Şimdi şehir içinde bayağı şirketler falan, küçük yollar çok gözükmüyor. Yoruluyorsunuz, kapanma. Hadi geldik zaten. Şimdi sola dönüyoruz. Sağımıza baktık. Temiz. Güzel. Hassas park ödülünü almak istemiyorum. Bakalım. Mükemmel. Teşekkür ederiz. Level atladık galiba. Bakıyorum. Evet, atladık. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.